Bilgisayarı açmadan önce USB belleği bilgisayara takın. Daha sonrasında açın ve anakartınızın desteklediği boot tuşunu açılana kadar basın. Benimkisi ESC, ben ESC'ye basacağım. Açıldığı zaman boot device gelecek böyle. Buradan flash diski seçmeniz gerekiyor. Enter'la ve şeylerle seçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Try install Ubuntu gibi şeyler var. Buralarda Enter'a basıyorsunuz. Burada bekletecek biraz. Yüklendikten sonra size tekrardan açacağım kamerayı. O ekran gittikten sonrasında böyle Ubuntu ekranı geldi. Gördüğünüz gibi burada Ubuntu 24.04 yazıyor. Tam net değil mi? Gördüğünüz gibi Ubuntu, Welcome to Ubuntu şeyi geldi. Sekmesi. Buradan gördüğünüz gibi uygulamalar. Benim Ubuntu'yu seçmemin nedeni daha çok Windows'a benzemesi. Yani kullanım kolaylığı. Şu anda gördüğünüz gibi bekliyoruz. Burada da çok fazla şey var. Welcome Ubuntu dedi ama geldi. Buradan dil seçeceğiz hemen. Türkçe. Burada erişim kolaylıklarını anlatıyor. Burayı da geçebiliriz. Klavye düzeni Türkçe, klavye test edin diyor. QWERTY klavye tamamdır. Gördüğünüz gibi burada Türkçe'den daha fazla kullanılan klavye olduğu için veriyor böyle.
Wi-Fi'ye bağlanıyorsa eğer ki bilgisayarınız, bunu yapabilirsiniz. Benimki bağlanıyor. Bağlayacağım bir şimdi. Nedense algılamadı. Bir geri ileri yapalım. Heh, geldi. Wi-Fi ağına bağlan dediğiniz zaman burada Wi-Fi'ler çıktı. Şöyle bağlan diyelim. Ben şimdi pasaport sordu. Şifreyi sordu. Bir onu söyleyeyim. Şifreyi girdim, şimdi bağlıyorum. Bağlandı. Sonraki dedim. Normal ve Windows kurulumu gibi kurulumunu yapıyoruz. Güncellemesi varmış. Şimdi güncelleyelim. Güncelleme bitince ben açayım. Bitti. Sonrasında yükleyiciyi, yani bilgisayarı yeniden başlattı. Şu anda istediğim gibi kullanabiliyorum Windows. Şöyle göstereyim. Hemen açılsın Firefox. Thunderbird Mail. Whitebox Files. Gördüğünüz gibi. Buradaki her şey geldi. Buradan istediğim gibi girebiliyorum. Bunun kurulumu sanal bilgisayara da yapılabilirdi. Ama benim bilgisayarım zaten çok iyi olmadığı için değiştirecektim işletim sistemini. Bu da bahanesi oldu. Gördüğünüz gibi buradan istediğiniz bir şeyi araştırabilirsiniz. YouTube Shorts çalışıyor olmalı. Gördüğünüz gibi çalışıyor. İstediğiniz gibi görünebiliyorsunuz. Bir Linux işletim sisteminin kurulumu böyle. Yani.